Lefkoşa Atatürk Stadı'ndan hepinize mutlu günler değerli futbol severler. Lefkoşa Atatürk Stadı'nda şu anda da görüntüye geliyor. Takımlar seremonide. Yeni Cami'nin konuğu Alsancak Yeşilova, maçı Ferhat Tuna yönetecek. Halil Erdem Canoğlu ve Engin Akkagün yardımcılıklarını yapıyor. Maçı başlattı Ferhat Tuna, iki takıma başarılar diliyoruz. Uzun bir top. Marcel hareketli, İdris çıktı kalesinden. Var. Tepki gelmişti ama sol tarafta şimdi atak Fatih'le. Yeşilova ata Marcel ceza sahasında çapraz pozisyon vurmadı. Yaptı ortasını ceza sahasına, savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Atak sürüyor Yeşilova adına Marcel. Bir kez daha ceza alanına giderken yerde kaldı. Çabuk gelişiyor atak. Marcel hareketli, top bekliyordu. Sol tarafta şimdi ceza sahasına gol pozisyonu, Cemal ceza sahasında bıraktığı yerde bir kez daha Cemal dönerek bir vuruş, son müdahale Marcel. Marcel'in golü, dakika 9, topukla atıyor topu içeriye. Cemal kesti, Marcel topukla topu filelere gönderdi. Marcel Atça, dakika 9, konuk ekip Alsancak Yeşilova Yenicami deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Marcel'in gol sevinci. Araya girdi Hamis. Tehlike büyüyor sol tarafa doğru. Fatih. Fatih kaleye baktı. Sert vurdu ama top dışarıya gidiyor, out. Ali.
Ülkemizin en iyi stoperlerinden biri bana göre. Mecdi Direniş. Geçen hafta da bir şanssızlık yaşadı. Biri topu eliyle tuttu, faul verildiği gerekçesiyle iki tane penaltıya sebep verdi.
Bu arada yapılan orta ceza alanında bir faul. Bir faul beklentisi var. Oyun devam ediyor. Tehlikeli gelişiyor atak. Marcel kaleye baktı. Şut pozisyonu. Şimdi vurdu. Dışarıya attı. Çok yakın mesafeden topu dışarıya attı. Marcel, top kaybı. Sağ tarafta bir boşluk var şimdi. Cemal hareketli önünde. Marcel var, top bekliyor. Marcel'e doğru kale sahasında Marcel vuruş yaptı. Top dışarıya gidiyor. Estetik bir vuruş yaptı. Ayağının ucuyla çok hafif bir falso verdi o topa. Döndü. Yan kale ağlarında kaldı top. Fikret bıraktı Uzo. Ali Üçtaş kaleye vurabilir. Sol tarafa döndü. Christian çaprazda vuruşunu yaptı. Top dışarıya gidiyor. Christian çaprazda çok çabuk döndü. Marcel'i karşılayan Emirhan var. Marcel üzerine gitti. Ceza sahasına gitti. Verdi pasını. Fatih yerde. Bakıyorum. Hakem pozisyona çok yakın. Ferhat Tuna bu pozisyonda hayır dedi. Kale vuruşu. Taç. Ve ilk 45 dakika bu kadar diyor Ferhat Tuna'nın düdüğü. İlk yarının skoru Yenicami 0, Alsancak Yeşilova 1, Lefkoşa Atatürk Stadı'nda. Bakıyorum ikinci 45 dakikayı başlattı Ferhat Tuna.
Memduh girdi. Hamis tek top savunma arkasına. Şimdi bayrak kalktı. Marcel için pozisyonda bayrak kalkıyor. Aldı önüne. Fatih götürüyor. Ceza sahasına girdi. Fatih orta şansı aradı. Sakladı topu son çizgiyi ortasını yaptı. Marcel döndü. Cemal vuracak. Şimdi Cemal ve gol! Çok sert vurdu. Cemal Yaşınses farkı ikiye çıkarıyor. Cemal'ın golüyle Alsancak Yeşilova dakika 48 ikinci golü buldu. Skoru 2-0 yaptı. İdris. Kısa düştü top. Devam ediyor atak. Ceza sahasında Fatih aldı. Gol pozisyonu. Fatih dışarıya. Net bir pozisyondu. İyi kontrol. Çabuk atak. Ancak vuruş çerçeveyi tutturamıyor Fatih. Arifoğlu Hüseyin rakibin üzerine gitti. Ceza sahasına girdi. Pasını verdi. Christian dönemedi. Christian yerde. Sağ tarafta Cemal. Emirhan karşıladı onu. Onun üzerine gitti. Cemal ceza sahasına sokuldu. Sert vurdu, dışarıya gitti top. Ceza alanda Hüseyin. Çapraz pozisyon. Cenker vurdu. Savunmadan döndü. Bir elle oynama itirazları var. Bakalım burada. Devam kararı var. Yakup. Ceza alana Koray. Koray yerde. Bakıyorum. Kale vuruşu. Ceza sahasına bıraktı. Gol pozisyonu. Penaltı. Ama bayrak var.
Offside.
Bayrak havadaydı. Ferhat Tuna şimdi gördü bayrağı. Maçın son düdüğü geldi. Lefkoşa Atatürk Stadı'nda kazanan taraf konuk ekip Alsancak Yeşilova oluyor. Marcel ve Cemal Yaşınses'in golleriyle 2-0 skorla 3 puan alan taraf Alsancak Yeşilova oldu.